Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve kalben khashi'an ve lisanen zakiran ve rizqan vasi'an ya erhamer rahimin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehlen sehla. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli cemaatim, aziz müminler. Geçen pazar günü Mevlid kandilini kutladık. Ama Mevlid-i Nebi haftası devam ediyor. Mevlid-i Nebi ayımız devam ediyor. Aslında bizim her günümüz, her saatimiz, her dakikamız Peygamberimizi anmakla geçmesi gerekir. Her an Peygamberimizi aklımızda, aklımızın ucunda ve yaptığımız her hareket, her tavır Peygamberimizin sünnetine uygun bir şekilde olması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini sadece bir güne veya sadece bir haftaya veya bir aya indirgemek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme nankörlük etmektir. Diyanet İşleri Başkanlığımız bu yılki temayı Peygamberimiz ve Vefa Toplumu olarak belirlemiştir. Kutlamaları bir hafta yapıyoruz ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hiç aklımızdan çıkarmamamız gerekir. O bir haftalık veya bir aylık ki Peygamberimizi anma günleri aslında bir hatırlatmadır. Topluma bir hatırlatma, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vefa olan borcumuzu aslında ödemektir. Vefa denince Görülen iyilikleri unutmama, kendisine iyilikte bulunanları aynısıyla veya güzeliyle karşılık vermeye denir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birisinden bir şey aldığında, bir emanet aldığında onu daha güzeliyle verirdi. Daha fazlasıyla tekrar iade ederdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Vefakarlığın zıttı ise nedir? Nankörlüktür. İyiliğin değerini bilinmemesi ve iyiliğe karşılık kötülükle davranmak anlamına gelir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme birisi geldi. Ya Resulallah, benim bir akrabam var. Ben onun yanına giderim, o bana gelmez. Ben ona veririm, o bana vermez. Ben ona iyilikte bulunurum, o bana kötülükte bulunur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise sen ona iyilikte bulunmaya devam et. Çünkü kötülük yapana kötülük yapmak kolaydır. Önemli olan veya iyilik yapana iyilik yapmak kolaydır. İnsana kolay gelir. Asıl olan erdemlik ise burada nedir? Kötülükte bulunana karşılık iyilikte bulunmaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman kendi nefsi için kendi nefsi için intikam almamıştır. Kendine kötülük yapana her zaman iyilikte bulunmuştur. Yahudi olan komşusunun eziyetine katlanmıştır Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte gerçek Müslümanlık, gerçek erdemlik buradadır kıymetli kardeşlerim. Vefa aynı zamanda sevgide, dostlukta ve bağlılıkta devamlı olmak demektir. Yani bir defa sevmeyeceksin. Sevdiğin zaman devamlı seveceksin. Bir beklenti içinde bir karşılık bekleyerek, maddi çıkar umarak başka insanı sevmeyeceksin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir insan sevdiğini Allah için sevsin ve bu, bunu kendisine bildirsin. Bir mümin bir mümini Allah için sevmeli, bir çıkar, bir beklenti içinde olmamalıdır. Peki insan için en büyük vefakarlık nedir?
En büyük vefakarlık bizi yaratan Allah'ımıza, Rabbimize karşı vefakar olmamızdır. Rabbimiz bizi yaratmıştır. Elhamdülillah. Bizi İslam olarak, Müslüman olarak yaratmıştır. Hepimiz İslam'a girmişizdir. Peygamberin yolundan gidenlerle beraber gitmişizdir. İşte bu nimete karşılık Rabbimize vefa borcumuz vardır. Peki Rabbimize karşı vefa borcumuzu nasıl ödememiz gerekir? Rabbimizin emrini yerine getirerek, Rabbimizin yasakladıkları şeylerden kaçınarak, Rabbimizin göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i rehber edinerek, göndermiş olduğu peygamberin yolundan giderek ancak Rabbimize olan vefa borcumuzu ne yapmış oluruz? Ödeme yoluna girmiş oluruz. Rabbimize en büyük nankörlük ise nedir? İnsanın yaratıcısını inkar edip hayatını ona karşı çıkmakla geçiren kimsedir. Yani Rabbimiz bize türlü türlü nimetler vermiş. Akıl nimeti vermiş, en büyük nimet. Rabbimiz sıhhat, afiyet vermiş. Ama bunun yanında Rabbimiz bizden yirmi dört saat içinde bir saatinizi bana ayırın buyuruyor. Namaz kılın. Rabbimiz bize ticaretimize yalan karıştırmamamızı emrediyor. Evimizde İslam'ı yaşamamızı emrediyor bize. Eşimizle, çocuklarımızla İslam'ı İslam'ı rehber edinerek, Kur'an-ı Kerim'i rehber edinerek onlarla iyi bir şekilde geçinmemizi Rabbimiz bize emrediyor. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde ahde vefayla alakalı şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Yine o müminler emanetlerine ve ahitlerine sadakat gösterirler. Mü'minun suresinde Rabbimiz müminlerin sıfatlarından bahsederken işte o müminler ki namazlarını korurlar, namuslarını korurlar, Boş şeylerden uzak dururlar. Onlardan bir tanesi de o müminler ki emanetlerine ve ahitlerine sadakat gösterirler. Verdikleri sözü tutarlar. Bir borç almışlarsa o borcun zamanı geldiğinde tekrardan borçlarını öderler. Mümin kardeşini sıkıntıya düşürmez mümin kişi. Mümin hem yaratıcıya hem de yaratılmışlara karşı vefakar olmalı. Hem Rabbimize hem mümin kardeşlerine vefakar olmalı. Yine En'am suresinde Rabbimiz ve bi'ahdillahi evfu. Mümin hayatı boyunca nedir? Hayatı boyunca Allah'a verdiği söze bağlı kalmalıdır. Ve bi'ahdillahi evfu buyuruyor. Allah'a verdiğiniz sözü eksiksiz yerine getirin. Biz Rabbimiz ruhları yaratırken Elestu bi rabbikum demedi mi? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hepimiz ne dedik? Kalu bela. Evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin dedik. Ruhlar aleminde. Ama dünyaya geldik. Rabbimiz bize namaz kılın diyor. Biz kılarız ya Rabbi, daha sonra kılarız. Hele bir emekli olalım, ondan sonra kılarız. Hele şöyle yapalım. Hele şu işimi bitireyim, ondan sonra başlayacağım diyoruz. Rabbimiz la te'kulur riba, faiz yemeyin diyor. Faizden uzak durun diyor. Ne diyor bizim Müslüman kardeşimiz? Hele şu evimi bir alayım, hele evimin borcunu ötüreyim. O bittikten sonra hele bir de araba alayım. Ama ömür bitmiş oluyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem helekel mutesevvifun, erteleyenler helak olmuştur. Sonra yaparım, sonra yapalım diyenler ne olmuştur? Helak olmuştur buyuruyor. Çünkü yarına yetişeceğimiz belli değil muhterem kardeşlerim. Dünün güneşiyle bugünün çamaşırı kurutulmaz. Yarına ulaşacağımız da belli değil. Biz bugünün kıymetini bilmemiz gerekir. Bugün varız biz. Şu an varız. Daha sonra olacağımız belli değil. Onun için zamanın kıymetini bilmemiz gerekir. Olduğumuz zaman en kıymetli zamandır ve bu vakti en güzel şekilde Rabbimizin rızasına uygun bir şekilde geçirmemiz gerekir.
Yine Maide suresinde Rabbimiz ya eyyühellezine amenu evfu bil ukud. Ey iman edenler, akitlerinize, sözleşmelerinizi yerine getirin, sözleşmelerinize sadık kalın. İki insan çok oluyor muhterem kardeşlerim. Adam evini satıyor. yüz beş bin liraya evini satıyor. iki yüz bin liraya evini satıyor. Daha sonra başka bir müşteri geliyor. Diyor ki ben sana iki yüz yirmi bin lira veriyorum bu eve. Öyle mi? Öyle. Diğerini arıyor. Daha önce satmış, sözleşmiş. Ben evi satmaktan vazgeçtim. Diğerine satıyor. Peki bu aradaki aldığı para nedir kendisi için? Haramdır. Evini kiraya veriyor. Diyor tamam sana kiraya vereceğim sekiz yüz liraya. Sonra başka birisi geliyor, ben diyor buraya bin lira otururum diyor. Hem de diyor peşin olarak vereceğim paranı senin. Diğerini arıyor hemen. Anlaştıktan sonra ben diyor kiraya vermekten vazgeçtim, diğerine veriyor. İşte kıymetli kardeşlerim, Müslüman ne olursa olsun, Müslüman kişi sözünde durmalı. Bir söz verdiği vakit eğer kendisinin çıkarına zarar veriyorsa bile, zarar edecekse bile, eğer söz vermişse o sözünü yerine getirmelidir. Biraz sonra hadis okuyacağım. O hadiste yani sözünde durmamanın münafıklık alameti olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte emanete sahip çıkmayanın imanı yoktur. Sözünde durmayanın da dini yoktur. Yani kamil bir imana sahip olamaz buyuruyor. Gerçek manada bir mümin değildir o sözünde durmayan, sözünden vazgeçenler, sözünden cayanlar. Kıymetli kardeşlerim, yani belki dünyalık olacak birkaç kuruş elde edecek. O elde ettiği birkaç kuruş da zaten Allah Teala onu bir türlü başka yerlerden ya oğlu hasta oluyor, ya çocuğu hasta oluyor, ya kaza yapıyor, bir şeyler oluyor. O aldığı paranın, haksızlıkla ettiği, elde ettiği paranın daha fazlası kendisinden çıkıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari, İmam Buhari rivayet ettiği bir, bir hadis-i şerifte Erba'un men kunne fihi kâne münafikan halisan. Dört özellik vardır ki kimde bulunursa o kimse gerçekten münafıktır. Dört özellik varsa, peki buradaki münafıklık yani itikatta değil, amelde münafıklık. İtikatta münafık dersek kafir olur. Çünkü bir tarafta iman edip diğer taraftan iman etmeme var. Buradaki münafıklık amelde münafıktır. Günahkar olur o kimse. Dinden çıkmış sayılmaz.
وَمَنْ كَانَتْ خَصَّةٌ مِنْهُنَّ ف۪يهِ كَانَتْ ف۪يهِ خَصَّةٌ مِنَ النِّفَاقِ حَتَّى يَدَعَهَا. Kimde de bunlardan biri bulunursa onu bırakıncaya kadar kendinden, nifaklıktan yani ikiyüzlülükten bir özellik var demektir. Neymiş o dört alamet, dört haslet neymiş? Men izâ haddese kezebe. Konuştuğunda yalan konuşur. Yani bazen öyle görüyoruz ki üç dört konuşması, üç dört kelimeden sonra hep konuştuğu yalan. Artık yalana ağzı alışmış. Yalan konuşmayı o kadar seviyor ki yalan konuştuğunda mutlu oluyor. İşte bu kimsede münafıklık alameti vardır ve bu kimse Allah'a tövbe etmesi gerekir. İkincisi peki, konuştuğu zaman hep yalan konuşur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şaka da olsa yalan konuşmayınız buyuruyor. Yani şaka yapacaksın arkadaşına, kardeşine. Şaka yaparken içine yalan karıştırıyorsun. Diyorsun ki işte bunu şu yaptı, bu yaptı veya geldi gelmedi neyse. Ama halbuki öyle bir şey yok. Sorduğunda ben şaka yaptım. Peki içinde yalan var mı? Var. O zaman yalan varsa o şaka değil yalandır. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şakalaşmıştır. Sahabesiyle şaka yapmıştır. Ama şakasına hiçbir zaman yalan karıştırmamıştır. Her zaman doğruyu konuşmuştur. Doğruluktan asla taviz vermemiştir. Konuştuğunda yalan konuşur. Münafıklığın birinci alameti. İkincisi ise ve izâ vaade ahlefe. Söz verdiğinde sözünden cayar. İşte münafıklık alameti. Kiraya vereceğim dedi, vermedi. Satacağım dedi, satmadı. Borcumu şu zaman ödeyeceğim dedi ama ödemedi. Muhterem kardeşlerim, aslında borç vermek, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Bir insana borç vermek sadaka vermekten on sekiz kat daha fazla sevaptır buyuruyor. Yani sadaka, borç vereceksin, borcu geri alacaksın. Sadaka verdiğinde gidecek. Ama ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Borç vermek sadaka vermekten daha eftaldir. Ama zamanımızda öyle bir zamandayız ki müminler sözlerinde durmayınca, kimse sözüne sadık kalmayınca Müslümanlar Müslüman kardeşlerine borç vermekten çekiniyor. Bir ay sonra getireceğim diye söz veriyor. Aradan on yıllar geçiyor. Hala borcunu ödemiyor, borcuna sadık kalmıyor.
Bakıyorsun, borcu var iken tatile çıkabiliyor. Evindeki eşyalarını değiştirebiliyor. Arabasını değiştiriyor. Borcu varken lüks yaşamaya çalışıyor. Peki bu kimse bunu yaptığı sürece kardeşinin hakkına girmiştir ve günahkar olmuştur. Hem kardeşinden helallik dilemesi gerekir, hem Allah'a karşı vefasız olduğu için Allah'a karşı da bir tövbe borcu vardır kıymetli kardeşlerim. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Yalan söylemekten, vefakarsız olmaktan ve sözünde durmayanlardan olmaktan Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Üçüncüsü ise ve izâ khâsama fecera. Bu da tehlikeli. Münafıklığın alametinin üçüncüsü ise böyle kavga ettiği zaman, münakaşa ettiği zaman ne yapar? Hemen köpürür, bağırmaya, çağırmaya başlar ve sövmeye başlar. Ve izâ khâsama fecera. İnsan kızabilir, öfkelenebilir ama öfkelendiğinde ne yapması gerekir? Kendini tutması gerekir. Ağzından kötü söz çıkamaz bir müminin. O Allah'ı zikreden, Allah'ın adını anan bir Müslümanın ağzından küfür sözü çıkamaz muhterem kardeşlerim. Ama bu adam her sözü söylediği iki üç sözden birisi küfür sözü ise, sövüp sayıyorsa bu kimsede münafıklık alameti var demektir. Bundan ne yapması gerekir? Kendini kurtarması gerekir. Ve izâ âhede gadar. Aynı şekilde ve söz verince yine aynı şekilde ve izâ âhede gadar. Söz verince sözünden cayar. Ve izâ vaade ahlefe. O da bir şeye söz veriyor. İkisi, ikisi birbirine yakın bir manada. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu dört şeyde ne yapıyor? Bu dört şey bir insanda bulursa o insanda münafıklık alameti var demektir. O insan bunları terk etmediği sürece o kimse münafık sayılır buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten sahabesine, evlatlarına, süt annesine, süt kardeşlerine, hayvanlara, canlılara, ağaçlara, her şeye karşı gerçekten vefa sahibi birisiydi. Tabii en büyük vefası kimeydi? Rabbimize karşı vefalıydı. Bir gün, bir gece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kadar ibadet ediyor, o kadar ibadet ediyor ki artık ayakları şişiyor. Hazreti Ayşe validemiz bunu görüyor.
Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, yani Allah Teala senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlamış olduğu halde neden bu kadar kendini üzersin? لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Geçmiş ve gelecek günahlarını bağışladı Rabbim senin. Buna rağmen niçin sabahlara kadar ibadet edersin diye sorunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem اَفَلَا اَكُونُ عَبْدًا شَكُورًا, Rabbime teşekkür eden bir kul olmayayım mı? İşte vefa. Rabbime şükreden, teşekkür eden, o kadar nimetleri bahşeden Rabbime karşı şükreden bir kul olmayayım mı buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu cevabın içerdiği derin anlamlardan biri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbine olan vefasıdır kıymetli cemaat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi sade hayatta olanlara değil, vefat edenlere, dedelerine, atalarına karşı da vefalıydı. Hazreti İbrahim aleyhisselama karşı da vefalıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben babam İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi, annem Amine'nin rüyasıyım buyurarak işte bu şekilde ne yapmıştır? Atalarına karşı vefalı olduğunu göstermiştir. Buna ilaveten namazlarımızda tahiyyatta okuyoruz değil mi? Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim diyoruz. İşte İbrahim Aleyhisselam'a da ne yapıyoruz orada? Salat ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin atası. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de çok eziyet gördü. İslamiyet'in ilk günlerinde Mekkeli müşrikleri İslam'a davet ettiğinde hep Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı gelip inkar ettiler. Hep düşman oldular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem acaba bana itaat eden, Allah'ın ayetlerini kabul eden bir topluluk bulabilir miyim diyerek Taif'e gitti. Taif'e gitti ve oradaki insanları İslam'a davet etti. Tabi orada da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi taşlayarak gönderdiler. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki ey Muhammed, Allah beni gönderdi. Eğer istersen burayı altın üstüne getireceğim diye Peygamberimize teklifte bulununca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Dedi ki hayır. Belki içlerinden daha sonra Müslüman olanlar çıkabilir diyerek onun teklifini reddetti. Daha sonra Mekke'ye girecek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ama Mekke'ye giremiyor. Mekke'den çıktı. Mekkeli müşrikler peygamberimizi tekrardan Mekke'ye sokmuyorlar. Kime sorsa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kimse peygamberimizi kabul etmiyor. Kimse peygamberimizi koruması altına almıyor. En sonunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mut'im bin Adi'ye teklif ediyor. Ve Mut'im o zaman Müslüman da değil. Ve Mut'im peygamberimizin bu teklifini kabul ediyor. Neden? Mut'im de biliyor ki yani Allah Resulü'nde bir şeyler var. Ama tabi işte dedelerinin, atalarının dini olduğu için ve oradaki müşrikler o Mut'im'i Mut'im'e hakaret edeceğinden, kendisine hakaret edileceğinden korktuğu için İslam'a girmiyor. Ama Peygamberimizi koruması altına alıyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun koruması altında Mekke'ye girebiliyor. Ve daha sonra Bedir Savaşı'ndan sonra Mekkeli müşriklerden Peygamberimize esir düşüyorlar. Ve esir düşenlerin işlerinden bir tanesi de bu Mut'im bin Adi'nin oğlu. Ve ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap veriyor. Eğer Mut'im hayatta olsa ve dese ki şu esirlerin hepsini benim hürmetime, bunların hepsini affet, sal, bırak dese, Mut'im'in bana o zamanki yapmış olduğu iyilikten dolayı bırakırdım buyuruyor. Ama Mut'im o zaman neydi? Müşrikti, Müslüman da değildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olmasa dahi eğer kendisine bir iyilik yapılmışsa kesinlikle onu hiçbir şekilde karşılıksız bırakmadı. İşte muhterem kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi, kendi eşi Hazreti Hatice'ye, evladı, kızı Hazreti Fatıma'ya, hayvanlara karşı, insanlara karşı, ağaçlara karşı vefalıydı. Bir defasında yani sizden biriniz elinde bir ağaç dahi olsa ne yapsın? Onu diksin buyurdu. Ondan dolayıdır ki biz de biz Rabbimize karşı olan vefa borcumuz var. Rabbimiz bize bizi yaratmış, türlü türlü, türlü türlü nimetlere bahşetmiş ve Rabbimize olan vefa borcumuzu Rabbimizin emrine itaat ederek ancak Rabbimize karşı olan borcumuzu ödeyebiliriz. Kur'an'ı rehber edinerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vefamızı Peygamberimizin sünnetine ihya ederek, Peygamberimizin sünnetine tabi olarak ancak Peygamberimize vefa olan borcumuzu ödeyebiliriz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem men ahya sünneti fakat ahabbeni buyuruyor. Kim benim sünnetimi ihya ederse ancak beni sevmiştir.
Yani peygamberimizi sevmek, onun sünnetine ittiba etmekle ancak peygamberimizi sevebiliriz. Ve men ahabbeni kâne ma'i fil cennet. Kim beni sevmişse cennette de benimle beraberdir buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim Mevlid-i Nebi haftamızı mübarek eylesin. Mevlid-i Nebi haftasını sadece bir haftaya sığdırmayarak her anımızda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi hem anarak, hem ona salat-ı şerife getirerek, hem de onun sünnetini ihya ederek onu daima anan kullarından eylesin Rabbim. Rabbim tüm geçmişlerimize rahmet eylesin. Rabbim hastalarımıza şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar ihsan eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.